Evet arkadaşlar, burası Adana'nın en eski tarihi camilerinden biri Yağ Camii. Yıllar öncesine dayalı bir cami. Hemen hemen e, ben bile dünyada yok yani, düşünebiliyor musunuz? Şu anda ben kırk beş yaşında olmama rağmen düşünün yani, cami yepyeni bir şekilde e, eski şeyini korumuş bir şekilde harika bir cami. Şöyle bir göstereyim, içeriye girmedik ama dışarıdan şöyle güzelliğini göstereyim size. Ne kadar güzel, ne kadar bakımlı bir cami olduğu açıkça ortada. Ha, çok eski olmasına rağmen tarihi bir camimiz. Tarihi eserlerini aynı dünkü gibi korumaktalar. Şöyle döndürüyorum. Burası da bizim tarihi büyük, büyük saat yolu. Karşıdan gösterebilirim Büyük Saat Camisi'ni görebiliyorsanız. Şöyle biraz yanaşayım. Evet, Büyük Saat'in ucu gözüküyor şu anda. Oraya doğru yavaş yavaş yürümekteyiz şu anda. Yavaş yavaş yürüyor. Şöyle Yağ Camii'yi tekrar gösteriyorum. İçeri doğru giriyor şu anda. Şu anda camiden içeri girdik. Şöyle içeriden gösteriyorum.
Yukarıya doğru çevir. Senin sağına doğru çevir.
Şöyle caminin girişi.
Lan elinle lan öyle. Allah senin canını almıyor lan.
Böyle arkadaşlar. Evet, şimdi Büyük Saat yolunu gösterdim size. Burası ayrıca eski tarihi Kazancılar Çarşısı da deniliyor bu tarafa. Şimdi birazdan da ikinci videomda da size orayı tanıtacağım. Sevgilerle.